Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir süper montaja hepiniz hoş geldiniz. Öyle bugün yine muhteşem, çok tatlı bir montajla sizlerleyim. Sizlerle birlikte arkadaşlar efsane, yürek hoplatan çılgın iş kazaları izleyeceğiz. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. En şey böyle heyecanlandığınız, en efsane hangisiydi dakikasıyla yazın yorumlara. Ee, Videonun sonuna yine çok güzel videolar koyacağım. Dünkü gelen videolar falan. Günde iki video akıyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, koca bir yükü indiriyor vinç tırın arkasına. <gasps> Koptu lan. Evet. Neden beni korkutuyorsun reis? Aha. Adam ara... Arkadaşlar arabayla ne kadar sert çarptıysa elveda, batıp gidiyorum kardeşim. Milyonluk iş arabasıyla gemi gitti. Ha bakın oraya aldı paletleri. Oh! Bir de yastık içine biniyor geri. Oha, kırdın arabayı lan. Arkadaşlar yükledikten sonra iyi şey yapamamış. Bak. Uf. Artist. Aha. Hayır. Don. Beyler kendinize gelin ya. Batırdınız şirketi ya. Bak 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 bak. Ağaç kesiyor. <gasps> İkiye ayrıldı lan ağaç. Aman usta. Altında mı kaldı usta? Yok, o kaçtı. Bak bak bak, yine vinç orada bir kat taşımaya çalışıyor. Beceremedi. Vinç yıkılıyor. Hayır. Don. Vinç yıkıldı. Tuttuğu şey de elveda. Allah bilir kaç bin dolarlık zarar. Bak ata nasıl bilinmez. İzleyin arkadaşlar. Allah Allah, sakin ol kardeşim kardeşim. Anam kırıldı benim. Elveda kardeş. Annem bana motor almış. İlk defa motorum oldu. Uf. Olmaz alaydı. Oha lan. Tırı içeri sokuyorlar arkadaşlar vinçle. Dikkat, yavaş yavaş yavaş. Hayır. Hayır. Gitti. Milyonluk yüz binlik araba. Anne ben motor sürmesini bilmiyorum. Anam. Aha bakın dünya rekoruna gidiyor genç. Ne hatası yapacak? <gasps> iki saat altı dakikadır uğraşıyormuş. Oo! Adama bakın. Don. Trene yetişeyim derken çarpıldı reis. <laughs> Oha, gemiye ne olmuş lan? Arkadaşlar gemi yanaşamadı mı? İndirilemedi mi ne? Milyonluk gemi elveda. Hem oradaki işaretlerini dağıtıyor hem de kendi batıyordu. Amcacım dikkat et. Amcacım dikkat et. Amcacım dikkat et. Anam. Dedem. Dedem emekli olmuşsun, uğraştığın işlere bak dedem. Aha. Evet, yine bir çılgın paletçi. Ve paletler üstüme yıkılıyordu anne. İş yerinde action. Ustam sen acilen bu ehliyeti yeniden yapman lazım. Aha bakın. Uuu. Gençler bu halat ne kadar sık kopuyor ya. <gasps> Gitti, gitti. Kaç binlerce euro gitti. Gitti, gitti, gitti. Aha. Bye bye. <laughs> Evet, düşman iş arkadaşı. Bakın beyler şimdi. Ne hep böyle işleri bana yaptırıyorsunuz diyordu. Abi burası ne ve o neden yıkıldı? Bak bu benim dedemden hatıra. O motora dikkat et. Hayır. Aa! Oha. Yine çok feci bir gidiş. Ve kaç yüz bin liralık araba gitti. Evet, ağacı yıkıyoruz. Hazır mıyız? Kaçın lan. Of! Adamın üstüne yıkıldı. Teyze sen ne yapıyorsun teyze? İntihar mı ettin teyze? Arkadaşlar gördünüz mü? Adamın üstüne yıkıldı ağaç. Çakır bir paletçi iş başında. Hayır. İnşallah beyaz eşya değildi. Bakın bu iş nasıl yapılmaz. Abi, abi lütfen durmuyor. Abi ne kadar sık kopuyor bu şeyler ya. Aa, gitti. Kalça kemiği. Bel kemiği. Oha, kalemin bütün boyasını içti la.
Şampanyanın kapağıyla da lambayı kırmazsın. Bakın, aa, bakın tıra yüklüyorlar koca çam ağacını. Vinç dayanamadı. Düşmedi düşmedi, tutun lan vinci. Aslında şöyle indirin. Vinç'i kurtarın, ağaç önemli değil. Aha da vinç de gitti. Selamun aleyküm. Kardeşim canına mı susadın? Bakın tencerede tavuk pişiriyoruz. Oo! Yağmış lan içindeki. Mangal sandım gençler ama. Of, inşallah birine falan patlamamıştır. O şu PlayStation dörtleri arkadaşlar, MediaMarkt gibi bir yer. Ne oluyor lan? Oha! Allah'tan hepsi kutulu da çok bir şey olmamıştır herhalde. Evet, bilgisayarımın parçası bozuk geldi. Neden olduğunu anladım. Bak bak bak, yine ne oluyor? <gasps> Lan o raf nasıl oradan yıkılıyor? Arkadaşlar yine bir on binlerce euroluk zarar dükkana. Bak salağa bak, salağa salağa. Salak nasıl olunur? Size videosu. Dap yapayım derken sütü patlattı. Kardeşim ne yapıyorsun orada? Top istiyorum. Oo! Beli kırıldı lan çocuğun. Jimnastikçi çocuk belini kırdı. Abi top alayım derken belim kırıldı. Çıkamıyorum abi, çıkar beni. Kamerayı çekmeyi bırak. Anam belim kırıldı abi. Eve gideceğim. Ağlamak. Abi çocuk da ne kadar şeymiş la öyle. Esnekmiş. Evet, çocuğuna nasıl örnek olunmaz? İleride çocuk daha beterlerini yapınca bu videoyu göstereceğiz sana reis. Ne yapıyorsun teyze ya? Selamun aleyküm. Oo! Elveda dostum. Uçabiliyorum sandım ama uçamadım. Selamun aleyküm. İşte bu yine çok da şey değildi. En azından kendini öldürmedi reis. Aa, kafam yarıldı, kafam. Acaba mağaza çalışanlar ne diyor? Bak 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 bak. Kameralara neden böyle bir şey yaptın teyze? Aa. Gülmekten yere yattı bu da. Bunlar siz hangi kafada çalışıyorsunuz? Bizim dükkan niye batıyor diye biz de soruyoruz işte. Evet, ne oluyor? Gecenin beşi.
Çatıdan adam düştü aga. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Çatıdan adam düştü. Kafa yarıldı, bilek yarıldı. Adam kendinden geçti. Teyze sen niye düştün? Orası kayıyor diye mi düştü? Allah Allah. Niye düştüğünü görmedik orada. Ustam şunu ben bir alayım ya. Aa, kaçmaya çalışıyordu. Hırsızlık yapacaktı. Ama işte yılın mağaza çalışanı. Allah sana dedi. Kartonlarla çelmeyi taktı ve adamı indirdi. İki. Üç. Ve kaçayım derken G G. Yılan hırsızı. Bak bak bak. Oh! <laughs> Yazık ya, ayağa takıldı G G. Ayağa ta- parfümü de mi kırdı? Ana. Birkaç tane de parfüm kırdı, onları ödeyeceksin bayan. Bak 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 bak. <gasps> Oy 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 oy. Ne yaptın kızım sen? Tırmanıp uzanayım alayım dedi gençler ve bütün rafı indirdi. Aman Allah'ım. Ne oluyor? Oha oha! A V M'nin çatısı çöktü lan. İyi ki kimse yoktu altında. Evet, bu iki şeyi alalım. Oğlum kör müsün? Ne yapıyorsun la? Çocuğun kafa bir milyon. Arkadaşlar baygınlık mı geçirdi? Kafası mı bir milyon çözemedim. Bak. Ustam sen oraya uzanamıyorsun işte. Bir git bir merdiven getir, üşenme. Bir altına sandalye al. <gasps> Orayla uğraşacağım diye arkadaki rafı da orayı da düşürdü.
Artık kalbim dayanamıyordu. İyi ki bitti. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi İnanılmaz iş kazaları, inanılmaz olaylar, inanılmaz çılgınlıklar. Ama işte hayat, yapacak bir şey yok diyoruz. Bazıları aptallıktan, bazıları iyi temkinli davranmamaktan, iyi bağlamamaktan o halat kopmalar falan. Bazıları da şans gençler. Süper bir patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.